Hepinize merhaba gençler. Raft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Hemen bir susamışız. Burada su var mı? Var. Drink. Ne oldu lan? Oğlum ne döküp duruyorsun ya? Hah. Aa, ben buradaki suyu aldım. Yere mi döktüm? Gerçekten mi? Dur bakalım. Dur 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 dur. Açlığımız nasıl şu? E de şunu ye. Dur. Şunu bir alalım. Oğlum. Birazcık unutmuş olabilirim. Bak şunu ne diyor? Heh, drink. Drink, drink. Oğlum bu ne? Hangi tuş bu ya? Tamam. Allah'ım yine yere döktüm. Yine yere döktüm ya Rabbi. Öleceğim, öleceğim. Şunu bir ye. Ye kardeş ha. Ye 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 ye. Hadi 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 hadi, hızlı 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 hızlı. Vallahi öleceğim yoksa. Şunu bir alalım. Oğlum buna gerek yok ki lan. Hadi koçum, hadi aslanım. Hadi yapabilirsin. Heh. Şimdi şunu alıyoruz. E iç. Heh. Şunu aldık. Şuraya koyduk, tamam. Doluyor, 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 doluyor. Tamamız. Ana. Buna ne yapıyorduk lan? Kendimizi mi çekiyorduk? Gidiyor muyduk oraya? Yüzüyor muyduk? Oğlum ben ölürüm ya. Çok da hızlı ama gitmek de istiyorum. Gitmek istedim ve gittim. Vallahi yapacak bir şey yok. Öleceksek de. Bunu aldık, hopladık. Birkaç darbe yiyebiliriz. Giderken. Ah, yedik. Hayır. Hayır. Bir daha yersem ölürüm. Allah seni kahretmesin.
Ya o kadar eşya toplamıştık. Yarısı gitti ya. Ne yarısı, hatta çoğu gitti. Neyse. Şimdi bizim acilen şu filelerden yapmamız lazım gençler. Doldu mu? Seni bir daha içeyim dur. Al şunu. İç. Her zaman karıştırıyorum. Heh, tamam. Of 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 şunlar. O. Tamam. Buradan bir şey çıkacak. Aldık. Ve fileleri yapmamız lazım acilen. Oo, büyük sandık geliyor. Büyük sandık. Sandığı aldık, tamam. Şimdi şöyle biz ne tarafa doğru gidiyoruz? Şöyle gidiyoruz. Şunu al. Alamadık. Oğlum dur. Bunlar geliyor. Şunu alalım. Aldım. Üçünü de aldım. Şimdi şunu da aldık. Tamam. Oğlum bir dakika lan, gelmeyin. Odaklanamıyorum. Şöyle olayı biraz hızlandıralım. Şimdi şunu açtık. Bize ne lazım? Lan oğlum yürü git lan. Dur. Pardon. Hayır hayır, istemiyorum onu ya. Oğlum normal. Şunu bir dakika, şunu bir alayım. Heh. He, geliştirebiliyoruz. Metal istiyor. Yok oğlum normal. Yok bu da değil. Şunu al lan. Lan. Oğlum bak yürü git vallahi. Ana paket var lan.
Ne çıktı? Baş ana. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede bu? Nerede bu? Craft. Tamam ha. Vallahi yakaladım ya. Çok üzülürdüm. Ana. Adaya geldik. Şimdi. Dur. Burada muydu lan, neydi bu? Ono. Bu ada bayağı büyük ha. Dur bakalım şurada sabitken bir balık tutalım. Acıkıyoruz çünkü de. Tuttuk mu? Tuttuk. Şunu al. Buraya koy kardeş. Bu ne olacak? Burada mı kalmadık biz şimdi? Ben anlayamadım. Ben anlayamadım. Ya bu telsiz miydi, kule miydi, bir şey oluyordu da. Yalnız bu adada domuzlar var. Aha kuş. Oğlum saldırma lan. Ne yaptık yani? Adaya çıktıysak bu ada ikimize de yeter. Ne oldu oğlum? Heh. Allah Allah. Oğlum nerede, nasıl çıkacağız buradan? Pişirdin mi sen? Aha. Dur. Plank var, plank. Buna da koy biraz. Tamam. Tersine dönecektir inşallah diye tahmin ediyorum yani. Neyse buradayken şu şeye bakmak istiyorum. Kim? Oğlum. Bana kim? Lan. Oğlum salak mısın sen? Yürü git. Allah Allah.
Bize bir tane kürek lazım. Kürek. Diyoruz. Evet. Ne oldu lan? Ne? Son. Ya yapma gözünü seveyim ya. Dur. Her şeyimiz gitti ya. Ya ne saçma sapan ya. Nereye gideyim kardeşim ben ya? Allah Allah, ne güzel her şey düzelmiş. Burada kaldık ya. Ulan zaten yine ölüyorum yani. Böyle saçmalık mı var? Yürü. Geliyor geliyor buraya geliyor ya. Ah. Bak güzel kardeşim. Buraya gidemiyoruz işte bak, gidemiyoruz. Yukarıda da kartal var, lanet olasıca bir kartal. Bak yine öldürdü. Yine öldürdü. Her şeyimiz gitti. Yakında evimiz barkımız da elimizden alacak. Ey Allah'ım, oynayamıyorum. Buradayken kaynak toplayamıyorum. Neyse sen burada dur lan. İnat değil mi? İnşallah bir yere gidersin de ben de bir görürüm. Şu tepeye çıkacağım. Hadi oğlum durma, yürü. Hatta tepede değil, şurada herhalde. Bak bir de orada ne var orada? Domuz var. Hey Allah'ım ya. Geliyor, geliyor, geliyor.
Dur oğlum dur bir dakika dur. Hani bunları alamıyoruz ki. Ben bunun için mi buraya geldim? Yani gerçekten ben bunun için mi geldim buraya? Valla ne işe yaradığını da bilmiyorum da topluyorum işte. Ya buraya malzeme de gelmiyor. Ben şimdi buradan nasıl kurtulacağım sorması ayıp olmayacak mı? Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum yapamıyorum ki bir şey. Şimdi buralar sığ olduğu için buraya malzeme de gelmiyor. Nasıl yapacağız? Allah Allah. Oğlum bir yürü la. Hadi oğlum. Git şu tarafa git. Git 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 git. Oğlum şu tarafa git. Tamam bir dur sen de be.
Ya biz burada canımızın derdindeyiz, sen ne derdindesin ya. Neyse gençler, valla bu bölümlük bu kadar olsun. Ben bunu nasıl çıkaracağımı bir çözeyim de. Diğer bölümde devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.